Film mi izleyeceğiz yani?
Evet. Sinemadan anlıyorsun.
Teşekkür ederim.
Nilüfer.
Anneciğim.
Banyonu kendi ellerimle hazırladım hayatım. Paçuli ve Yasemin yağı koydum banyona. Sonra da vanilyalı inci köpüklerinden atarız. Ne dersin? Rahatlatır seni. Bütün negatif enerjini alır götürür.
Teşekkür ederim. Sen yanımdasın, evimizdeyiz ya yeter bana.
Hadi suyu soğutma. Çocukluğundaki gibi ben yıkayayım mı seni? Saçların hep upuzundu. Hele küçükken bukleliydi. Bir tek benim taramama izin verirdin.
Bir tek sen acıtmazsın. Yumuşacık tarardın saçlarını. Sonra usulca öperdim başımdan. Ben o an dünyanın en mutlu çocuğu olurdum. Zaman dursun. Senin sıcacık dokunuşun beni hiç bırakmasın isterdim.
Güzel kızım benim, meleğim.
Değişmişim değil mi anne?
Sen hala benim küçük meleğimsin. Hiç değişmedin ki benim gözümde.
Keşke. Ama ben değiştim. Hem de şu kısacık zamanda. Eski Nilüfer değilim artık. Bir daha da olamam.
Beni korkutuyorsun hayatım. Ne oldu? Hadi anlat. Hadi anlat. Yoksa kötü mü davrandılar sana? Bana anlatabilirsin. Annenim ben senin. Hep yanındayım. Ne olursa olsun hep yanında olacağım.
Büyüdüm anne. Sadece büyüdüm o kadar.
Tu sais si Juliette vient? Non, je sais pas. Remarque, c'est un peu normal, non? Quoi? Bah qu'elle vienne pas.
Nilüfer Hanım, bu zarfı size gönderdiler.
En même temps que moi. Faut pas téléphoner, là.
Sağ ol Hülya.
On va changer de disque, hein, c'est pas le moment. Oui, ça, non mais juste pour savoir si... De toute façon, je pense qu'elle viendra après.
Ben iyiyim güzel kız. Merak etme. Kalbimi sana bıraktım.
Comment elle est chiante, franchement.
Ben iyiyim güzel kız. Merak etme. Kalbimi sana bıraktım.
Hülya benim bisikletim. Hülya yok mu?
Yok. Ben de kendi kahvemi kendim yaptım.
İyi misin?
İyiyim.
Hala burada olduğuna inanamıyorum. O kadar mutluyum ki.
Çıkıp biraz dolaşalım mı? Hava çok güzel.
Ben gelmesem. Hem yorgunum. Bir de evi çok özlemişim.
Tamam. O zaman ben biraz dolaşacağım. Sen de evde dinlen.
Tamam.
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 Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şöyle yapalım. Önce gidelim kuyumcuda şu görüntüleri bir izleyelim. Elması bozduran kim? Kuyumcu adamı tanıyor mu? Eğer adamı teşhis edersek her şey çorap söküğü gibi gelir. Katili tak diye yakalarız.
O zaman ben hemen uçayım.
O zaman ben de seninle geleyim.
Tamam.
Ben de bizimkilere söyleyeyim, sonra Elif'in yanına gideyim. Ne yapıyoruz? Bilgiye ulaşan?
Diğerini arar.
Aynen öyle. Hadi.
Affedersiniz. Ben ada civarlarında denizden çıkarılmış bir hasta arıyorum ama.
Tamam, bir dakika lütfen.